Merhaba Pazar Uçması sevenler. Bugün sizlerle birlikte babamla keşfettiğim mısırı yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi mısırımızı koyalım. Şimdi tuzumuz ve yağ. Bu ne acaba? Yamyammış. Şimdi bunu karıştıralım karışması için ve içine koyalım. Şimdi ben acele ettim ya. Daha bunu koymayı unutmuşum. Babam koymuş, hemen kapayım. Şimdi hemen koyalım mikrodalgaya. Şöyle de kapatalım. Şimdi mikrodalgaya koyalım. Ve 1,5 dereceye ayarlayalım. Şu anda 30 saniye oldu ve patlayacak. Hazır mısınız eğlenceye? Patlıyor. Umarım duyuyorsunuzdur seslerini. Patlamaya başladı. Çok güzel. Hazır mısınız? Perfect oldu arkadaşlar. Perfect. Birazdan yemeğe başlayacağız. Keyiflerimizi yapacağız. Film keyif yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ben. Siz heyecanlı mısınız? Ve bitti. Hazır mısınız şimdi? Alalım. Sakın sıcak şimdi ellemeyeceğiz. Hadi şimdi alalım. Ve açıyoruz. Ziyafete başlıyoruz. Hadi açalım dikkatlice. Çok sıcak olduğu için kapağından açıyoruz. Ay çok sıcakmış arkadaşlar. Perfect olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Birazdan keyfe başlayacağız filmimizi açıp. Çok güzel olmuş, görüyor musunuz? Ne kadar çok patlamış bu kadar küçük bir kutuda. Çok, çok güzel. Siz de yaptıysanız bence güzel. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.